Ortam bayağı et koktu Altan.
Şimdi size gelelim yavşaklar.
Abi ben bu Fikret Yavşan'ı tanıyorum. Bu benim babamın yanında çalışıyordu. Sonra bu böyle araba çalma işine girince babam buna yol verdi.
Nerede bu herif? Biliyor musunuz bu Fikret'in yerini?
Vallahi bilmiyoruz abi. Bu İstanbul'da Şenay Pavyon diye bir yer var. Oraya giderdi böyle Rus karılarla falan hep bayağı takılırdı. Orada fotoğraf çekerdi, bize gösterirdi hep yani.
İstanbul'da. Araba lazım şimdi.
Araba işi kolay abi. Çözeriz.
Gürkan'ım araba işini nasıl çözeceğiz? Bana bir söylesene.
Birader ben acıktım, bir şeyler mi yesek ya? Yuh! Yuh! Allah'ını seversen Altan cipsle karın mı da annem bile öyle demiyor mu ya? Sence acıktın mı abi? Bu arada isim neydi abi senin ya? Biz daha tanışmadık ha.
Biraderim ne yapacaksın ismini sonra abi ismini biliyoruz diye bırakmaz bizi filan değil mi?
E yüzünü gördük birader, zaten bırakmaz. Bırakmazsın değil mi abi? Çünkü mafya da böyle olur yani. Mafyadan demesen abi. Nasıl oluyor bu işler abi mafyada? Yani böyle kursa mı başlıyoruz, kursiyer olarak mı devam ediyoruz, aylık mı oluyor? Yani ne bileyim amatör olarak ilgilenebiliyor muyuz?
Bu ne zaman susar?
Bir tek yemek yerken susar abi.
Sap şuradan.
Abi ben onun adına özür dilesem.
Sap!
Aa yanlış yazmış salaklara bak.
Harbiden ha. Pişir yerine şişir yazmışlar. <laughs> Baltalara bak ya. Ay, Allah gülmelerden ayırmasın ha.
Adem'in yeri. Amin kardeşim.
Anahtarı ver. Ruhsatı da alayım.
Torpido.
Şimdi inip zıkkımlanacağız. Eğer bir daha kaçmaya kalkışırsanız sizi delerim.
Ama sen bizi tanımamışsın be abi.
Efendim abi.
Varmamışsın daha. Cevat arayıp duruyor.
Ya yolda çevirme vardı. Hani garanti olsun diye daha uzun bir yolu tercih ettim.
Bunların hepsi kendi mi pişiriyor birader?
Cennetten bütün kovulanlar burada amına koyayım. Ancı!
Hancı ne lan?
Şekilli olsun iş yapayım dur. Şş, alo! Buraya bakan yok bakayım. Evladım! Şş, küçüğüm! Ufaklık! Çocuk! Gel bakayım sen buraya. Oo, Altan dedesini yemiş lan bu.
Gürkan ben senin ayarında bir at yarrağı daha tanımadım birader.
Karışma ya. Hayırlı işler abi. Eti nereden alıyorsunuz?
Kendi hayvanlarımız var. Buyurun, ne istemiştiniz?
Bunların hepsi kendi hayvanlarınız mı? O zaman sana da ayıp olmayacaksa biz yarımşar porsiyon et alalım abi ha. Şş, Altan olmaz mı?
Adem abimizle ne biçim konuşuyorsunuz lan?
Birader o kadar güzel söyledin ki ben zaten bunun ta götün...
Altan karışma. Siz bizim kim olduğumuzu biliyor musun birader? Ha? Azrail bile bizim ayağımıza geliyor. Sen neyin tribindesin birader? Ha?
Ben alayım onu canım.
Buz var mı birader sonrası için?
Tamam abi.
Gözünü seveyim Şahin. Cevat'la beni hasım etme.
Tamam. Beyler, bu iki salak ne halt etti bilmiyorum ama eminim hak etmişlerdir. Benim bu çocuklarla bir işim var. Bırakın cezalarını ben keseyim.
İşimizi önce bir halledelim. Sonra geride kalanları sen toplarsın.
Beyler, yapmayın.
Şişir!
Bas Altan.
Çok acıyor.
Altan çabuk Altan. Anahtar, anahtar, anahtar.
Ver. Allah senin belanı versin değil mi? Allah senin belanı versin.
Altan bela okuma bak işlerimiz ters gider ha. Dikkatli ol lan. Dön, dön, dön. Yapıştır Altan, yapıştır Altan. Altan adam beni koyunun ön koluyla dövdü amına koyayım.
İyi günler. Lastiğim patladı. Yol yardımına ihtiyacım var.